Evet, uzun bir aradan sonra yine hep beraberiz arkadaşlar. Bir süreliğine ara vermiştik ama bugün size bomba bir yerden tanıtıma geldik. Neredeyiz? Didim'in en gözde bebeği olan ALTINKUM Mahallesi'nde sizler için 3+1 site şeklinde konseptlendirilmiş harika konumda, harika lokasyonda bir villa tanıtmaya geldik. Villamız 3+1, emsallerinin ve standartlarının çok altında bir fiyatta. Hemen böyle demişken fiyatımıza da değinelim. Fiyatımız 300.000 euro. Türk takabülüne ettiğimizde 13,5 milyon bir fiyatı bulunuyor. Bunda pazarlığımız mevcut. Bu site içerisinde 4 tane satılık villamız bulunuyor. Bunlar daha önce satışta değildi. Bugün şartlarında tekrardan satışa çıktı. Bu villalarımız 21 tane villanın bulunduğu site içerisinde yapılmış. Bunlardan bir tanesi müstakil, geri kalan 20 adet villamız karışık nizam şeklindedir. Hepsi müstakil girişlidir, müstakil otoparklıdır, müstakil girişidir. Tek ortak alanları sadece havuzunun olması. Onun dışında ortak alanları mevcut değil. Sitemiz gayet güzel, gayet güzel bir lokasyon demişken yavaş yavaş arka arkaya doğru yürüyeceğim. Havuz alanımızı göreceksiniz. Bu arada bahçelerimiz otomatik sulama sistemlidir. Güvenlik açısından harika bir lokasyon ve güvenlik gerçekten üst safhada durmuş. Güvenlik kameraları bulunan dört tarafı yol olan bir sitemiz bu arada. Yani dört tarafımız sitemizin dört çevresi tamamen yoldur. Yani bir arkaya da ön durumu söz konusu değil.
Bir tatilciler gelmiş.
Sitemizde tatilciler tabii ki geldi. Yaz ayı geldi. Yaz ayı geldiği için birçoğu villa sahibi geldi zaten. Ama 20 villa, 21 villa var bu sitede. Aynı anda hiçbiri hiçbir zaman bulunamayacak. Çünkü tatil günleri ve süreleri birbirine denk gelmeyecektir. İstersen sen böyle havuz alanını göster. Ben gelmeyeyim orada çocuklar havuza giriyor. Tam havuz orta alanda kalmış sitemizde. Etrafında şezlongları indirilmiş. Ondan sonra alanları bulunuyor. Yani biraz daha aile ortamı olan bir site şeklinde burası arkadaşlar. Gayet güzel böyle etrafı göster istersen. Burada duş alınması için bir alanı var. Site içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane direğimiz bulunuyor. Yani sokak aydınlatması sisteminde akşamları sitenin içerisinin aydınlatması için yürüyüş yollarında yürüyeceksin ya, bu aydınlatmalar yapılmış. Siz ne yaparsınız? Bak burada karşıda var. Birçok komşumuz burada şey yapmış. Örnek olarak kendinize yapabilirsiniz bu arada. Bu villamız bize şu an tanıtacağımız olacak. Villamız bunlar satılık arkadaşlar. Aynı firmaya sahip. Yani firma demeyeyim de şahsa sahip diyeyim. Sahipleri aynı sahip. Onun için yani gelin yeri de değerlendirirsiniz. Abi kardeşseniz ya da annenizle yan yana almak istiyorsanız ya da arkadaşlarınızla yan yana almak istiyorsanız bence bu fırsatı değerlendirin. ALTINKUM Mahallesi'nde denize çok yakın bir lokasyondayız. ALTINKUM plajına çok yakın bir lokasyondayız. Dubleks fiyatına bir villa sahibi olma imkanınız var bugün. ALTINKUM Mahallesi'nde bugünkü şartlarında dublekslerin fiyatları 14 milyon.
Arkadaşlar kendimiz bir inşaat yapıyoruz. Evdeki fiyatlarımız 14-15 bin dolara dayandı. Çünkü maliyet gerçekten yüksek ve ekstradan arsa bulmak ALTINKUM'da neredeyse zor bir imkan haline geldi. Siz de bu imkandan bu villaları alarak yararlanabilirsiniz. Denize burada ne kadardı? 600 mü? 650 metre civarları bir şey ve ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız marketler de var burada. Önümüzde yapılar olmasaydı rahatlıkla ALTINKUM plajını da görebilecektiniz. Yani güzel bir lokasyonda çok güzel bir villa alma imkanınız var. Bak müstakil giriş demiştik değil mi? Müstakil otoparktan bahsetmiştik. Arkadaşlar burada kapıyı açıyorsunuz. Aracınızı getirip park edeceksiniz. Şu an içinde kimse oturmadığından dolayı şu otlar temizlenir tabii ki. Bakın yan komşunuz ne yapmış? Sadece üstünü kapatmış, getirmiş teknesini indirmiş. Bazıları ne yapmış? Tamamını kapatmış, otomatik panjur sistemi haline getirmiş. Yani bu size kalmış bir durum. Bu arada böyle gezdiğimiz bahçe alanları size ait, şu alan size ait, böyle gördüğünüz gibi bahçe alanı sizlere ait. Ondan sonra geleceğiz. Buradan da çelik kapıdan direkt eve giriş alanı bulunuyor. Yani burası tamamen size ait alan olan. Böyle gel. Ondan sonra salon alanından giriş yapalım. Bu bahçe de size ait. Böyle gördüğünüz gibi yeşillik alan tamamen sizlere ait. Böyle gördüğünüz alan sizlere ait. Böyle gel gösterelim böyle değil mi? Burada da ne var? Bir veranda alanı var. Şimdi diyeceksiniz ki yandaki komşular direkt için sadece burayı. Hayır arkadaşlar, o firma tarafından yani inşaatı yapıldığında yapılmış bir alan. Siz bunu ileriye dönüp farklı bir şekilde kendinize değerlendirebilirsiniz. Gerçekten çok yoğun görüntüler geliyor. Yavaş yavaş içeriye doğru girelim. Bu arada gerçekten aile ortamını hissedebileceğiniz bir site burası. Şimdi geldik. Buradan çelik kapıdan girdik içeri. Bu arada işçiliği gerçekten güzel. Bu sitemiz 3 yaşında mıydı, 4 yaşında mıydı? 4 yaşında değil mi? 4 yaşındaki bir site burası. Villa daha hiç oturan olmadı ve gerçekten duvarlarına bakıyorum, her yerine sağına soluna bakıyorum, bir sızıntı yok, bir rutubet yok, hiçbir şey yok. Sıfır, gerçekten işçiliğiyle ön plana çıkmış bir villa alanı burası. Çelik kapımızdan girdik. Burada böyle U şeklinde bir mutfağımız bulunuyor. Burada böyle çıkıntı olarak ada tezgahı eklemişler. En sevdiğim alanlardan bir tanesi olmuş bu arada. Buzdolabı alanımız, hemen böyle lavabo üstüne tenceremiz bulunuyor. Set üstü ocak, fırınınız, davlumbaz bölümümüz gelecek. Burada da aparatiflerinizi rahatlıkla yapıştırabileceğiniz bir ada tezgahı var. Hemen burada merdiven altına ne değerlendirilmiş? Böyle vestiyer alanı yapılmış. İki kapaklı gayet de güzel olmuş. Bu arada 60'a 120 seramik, yer seramik renkleriyle kapak dolaplarının uyumu bir o kadar da güzel ve tatlı bir gösteriş haline gelmiş. Gel böyle gösterelim istersen. Merdiven altında arkadaşlar çamaşır makinesi gideriniz var. Klozetiniz bulunuyor. Buraya bir lavabo gelecek bu arada. El yıkama lavabosu gelecek. Onu da bilginiz olsun.
Onun dışında burası tamamen bizim salon alanımız. Burada gerçekten çok güzel bir esen rüzgar var. Tam tepe konumundayız bu arada. Denize yakın bir lokasyondayız ve lokasyonumuz ALTINKUM Mahallesi. Satış fiyatımız 300 bin euro. Türk parasına tekabül ettiğimizde 13,5 milyonluk bir fiyat aralığına çıkıyor. Bunda da pazarlığımız var. Gerçekten yüksek bir meblağ ama emsallerine ve standartlarına baktığımızda çok uygun. Dairelerle de kıyasladığımızda çok çok daha uygun bir fiyat bu. Pazarlığımızda tabii ki mevcut artık villa fiyatları bunlara dayandı. Özellikle ALTINKUM lokasyonunda. Şimdi bunlara hemen geçelim. 60'a 150 seramik spot led aydınlatması bulunan tavan yüksekliğinin gerçekten güzel olduğu bir salon alanındayız. Burada istediğiniz şık, istediğiniz modelde bir oturma grubu. Burada TV ünitesi gelebilecek alana hazır klima çıkışlarımız bulunuyor. Buradan da bahçeye çıkış sağlayabilirsiniz. Ön taraftaki alandan da bahçenize rahatlıkla çıkabileceksiniz. Gerçekten geniş, ferah almanızı tercih ettirdiğim, yani bastıra bastıra aldığınızda pişmanlık duymayacağınız bir villa alanı burası bu arada. 3+1 site içerisinde ortak kullanım alanı olan sadece havuz alanıdır. Geri kalan tüm alanlarınız kendinize müstakil alanlarınızdır. Gel şu odayı bir gösterelim. Burada çok güzel büyük bir oda alanı var arkadaşlar. Bakın burada Fransız balkonumuz bulunuyor. Sineklikleri takılı, doğalgaz tesisatı çekilmiş gayet güzel bir oda alanı. Büyüklüğü çok iyi ve salon kadar bir oda alanı var burada. Parke zemini, çift kişilik yatağınız, gardırobunuz, komodinleriniz rahatlıkla yerleşebileceği büyüklükte bir oda alanı. Burada ne var? Burada bir balkonumuz var. İstersen gösterelim hemen böyle. Güzel bir balkona sahip olacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim size değineyim. Gerçekten bir villa alma düşünceniz varsa, lokasyon olarak ALTINKUM düşünceniz varsa bence kaçırmayın. Nedeni şu ki İstanbul, Ankara olsun, diğer taraflar olsun, büyük şehirlerde genellikle biraz daha tercih edilen, tutulan, yer bulmakta zorlanan mahalleler vardır. Didim'de ise ALTINKUM ve Çamlık Mahallesi bunlara hitap ediyor. Bence bu tarz yerlere de kaçırmamanızı itinayla tavsiye ederiz. Gelin yerinde de görün tabii ki. Yerinde gördükten sonra kararınızı verin. Ve emin olun telefonda istediğiniz kadar da fiyat teklifi verseniz de hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü siz de gelin yerinde görün. Videodaki gibi mi ya da anlatılan gibi mi diye aklınıza soru işaretleri kalmasın. Gelin yerinde görün. Bastıra bastıra söylüyorum. Gelin yerinde görün gerçekten. Şimdi bu üçüncü odamız. Yine parke zeminle. Burada Fransız balkonu var. Yol tarafına bakıyor. Burada küçük bir balkonu var. Onun dışında şimdi diyeceksiniz ki bu iki tane sineklik neyin nesi? Onlar da kapıların sineklikleri. Onlar da takılacak tabii.
Gelelim genel banyoyu görmeye. Çok güzel bir genel banyomuz var. Gerçekten akustik bir görüntüye sahip. Seramik uyumları gerçekten güzel olan, yani her detayına baktığımızda gerçekten güzel bir işçilik ortaya çıkmış bir banyo alanı var burada. Bir sabit cam bırakılmış duşakabin alanı için. Havalandırma penceremiz var. Klozetimiz, burada çamaşır makinesi, termosifon yerimiz. Burada da aydınlatılmış bir ayna alanı bulunuyor. Buranın satış fiyatı 300 bin euroydu. 300 bin euro şu anki Türk parasına göre takabülü 13 milyon 500 bin civarlarında. Bunda pazarlığımız mevcuttur. ALTINKUM Mahallesi lokasyonunda harika bir fırsat sizlere bugün tanıttık. Umarım beğenmişsinizdir. Üstteki iletişim numarasından bizimle her daim iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.